Abi biraz hafif sağa kayabilir misin?
Yüzün gözükmeyecek.
Ailesi görmez.
Yok yok.
Abi ailesi görmeyecek. Bizim Yüzünü kapatıyorlar.
Yüzü gözükmüyor.
Biz direkt kolunu alacağız. Yüzünü almayacağız. Merak etmeyin. Kolunu alın, kolunu.
Abi. Haberden geçin. 45 dakika tam ambulans bekliyor. Yani bunu ben abi ambulansa yani ben yani yapmam 5 dakika ama bunun görüntüsü şart yani bu durumun ortası şart. Yoksa biz ambulansa karşıyız. Ambulans İpek yoluna geçen bir çocuk orada.
Şuradan şuraya gelmesi tarafa göre.
Tamam reis. Tamam reis. Tamam reis. Tamam reis. Tamam. Yok yok yarım saat falan sürmez. Tamam. Hadi görüşmek üzere.
Ben bunu çok sıkmadan neden? Ben çok sıkma. Kan da sıkmasın, tamam mı? Tamam.
Abi kareyi yakala sen, fotoğrafı yakala.
Ben de bunlar gibi rezil olacaksın. Saat sonra gelir diye. Ben de bunlar gibi rezil olacaksan girmeyelim lan bu işe.
Abi 45 dakika sonra geldi. Hastayı şeyden götürdüler.
Neyle götürdüler?